Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün Mistik Ligi'nde Fanny oynuyoruz sıralı modda. 2-3 gündür yoktum biliyorum ama maalesef ki kardeşlerim pek müsait değildim. Artık geri geldim. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdiden sağ olun, teşekkürler diyorum. Bakalım, gidelim hemen Blue Buff'ımıza doğru şöyle.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sohbette kapatalım. Tabii ki de tanımadığımız için biliyorsunuz şahısları ya da kişileri.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Solo girdim. Seçimlerimiz iyi. Range ötesi gerçekten de iyi. Range değil aslında ama Lancelot bozdu. Benden sonra aldı. Takımla kavga etti bilmem ne filan fırt vart zurt. Mühim değil, ben video çekeceğim için değişmedim. Takımla değişme ihtimalim vardı. Hani uğran gitmesin gibisine bilmem ne ama önemi yok dediğim gibi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bu videoluk 40 like'a ulaşırsak sevinirim. Kanalın keşfet olayı birazcık kötü çünkü kardeşlerim. Sebebini
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
3-4 gündür video atmamak olarak gösterebilirim size. Ama artık geri döndüm. Geleceğimi bekleyin. Şunu alayım hemen. Bilerekten bundan başladım bu sefer. Hemen geleceğim bir saniye. Çok hızlı bir başlangıç oldu gibi ama bir dakika.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Şöyle, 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 şöyle. Ölmez bunlar. Tamam, hemen çık.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Tamam, dur. Kendimizi riske atmayalım. Hemen şuradan şunu keselim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Geri dalacağım tabii ki de, merak etmeyin. Gönlünüz rahat olsun. Bir dakika.
İlk kan. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Geleceğim, geleceğim. Şimdi hazırım. Geliyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Kendimizin ilk killini almış olduk böylelikle de.
Seni görmedim. Sadece uçan bir kuşum ben.
Hemen şuradan 7 denizi ver bakalım. Ondan sonra bir zırh delme çıkmayı düşünüyorum ama tabii durumlara göre değişebilir bu durumlar. Biliyorsunuz. Güzel.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Şimdi dur bakalım. Şuradan şöyle ben bir yengeci alayım temizce.
Sanırım fazla ileri gittim.
Sonrasına bakacağız tabii ki de.
Adım at, tutun ve süzül.
Kes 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 kes. Blue buff'ım çıkıyor kardeşlerim. 3-4 gündür video atmayınca da dediğim gibi videolara insan konuşurken bir garip oluyor gerçekten de.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bu durum böyle ama geleceğim, bekleyin. Layla'ya gitmek nasip olmadı henüz, gideceğim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Önce şöyle bir şuraya tekrardan dalayım. Burayı bir halledelim. Burada bir action azalsa kendimizi rahatlatıp Layla'ya gideceğiz de.
Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi.
2'de 2.
Ama burada işte action azalmıyor.
Şunu alayım. Karşı ormanlara dönüyorum.
İhtişamını omuzlayacağız.
Lord'a saldırabilirsiniz yani kaplumbağaya. Karşı ormanlara dönüyorum çünkü birazcık rakibi düşürmüşken.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Kes kes kes. Hatta bunu var ya sen kes. Kes kardeşim kes. Kes. Tamam güzel, gel hemen kaplumbağa. Karşı ormanları düşürmüşken artık karşı ormanın tepesine çullanmaktan vazgeçmek istemiyorum açıkçası.
Bir saldırıya ne dersin?
Hemen bunu şöyle keseyim, hatta var ya ben bir Layla'ya gideyim ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
En güzel öyle. En güzeli o olur biliyorsunuz. O da bizimkini kesip duruyor maşallah. Dur bakayım.
Gözün nerede senin? Ben buradayım.
Gelir misin buraya Layla'cığım? Gel. Bak ne güzel bunun goldu var, şeydi var. <laughs> Gel bu golda gel.
Dikiş işi mi?
Hadi yavrucuğum.
Hah, hiç benlik değil.
Herif gelmiyor golda. Gelmeyecek gibi yani, gelmiyor dedim de.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Neyse. Niye gelmiyor şimdi ben size söyleyeyim. Aklı başında herif biliyor, anladı mevzuyu. Yani oradan hemen atlayabilirdi dımdızlak ama bizim herifi iki kere kestiğine göre aklı başında bir herif.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
<laughs> Helal olsun. Tamam, yapacak bir şey yok.
Beni görmedin.
Ama ben geleceğim az sonra.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Şuradan zırt delmeye de çıkayım. Bekle bakalım Layla da. Ondan sonra sana uğrayayım, ondan sonra geleceğim. Red Buff'a. Kes onu kes. Güzel. Bu arada az önce telefon çaldı ama söylemedim de. Umarım şey olmamıştır. Videoya yansımamıştır. Ya da videoya bir şey olmamıştır. Hemen üst bildirimden aşağı indi ve ben de hemen yukarıya kaydırdım. Layla'ya giderken yolda. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. De bu da gıcık ya. Bak gördün işte bu şekilde oluyor. Kendini benden çok iyi koruyabiliyor gerçekten. O yüzden sıkıntı. Neyse hiç vakit kaybetmeye gerek yok.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hemen base'imizi atalım. Yolumuza bakalım. Bundan sonra dediğim gibi kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ki kardeşlerim.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Gelen videolardan haberdar olun. Kilimiz henüz 3-0-2. Biraz daha fazla alasım var şu anda ama ona yönelik bir olaylar doğması lazım.
Madımak, ve süzül.
Gerçi dakikada daha oyunun başı. Hemen blue buff'ımı alayım. Hatta blue çıkıncaya kadar şunu alalım, hiç vakit kaybetmeyelim. Kaplumbağaya da alıyor.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Pençem yok, tamam. Geliyorum almaya. İyi olur ya benim için de. Bu şekilde birisi hazırladığı zaman bu sefer gerçekten de hızlı hızlı kesesimiz geliyor yani.
Senin yanında savaşacağım abi.
Yalana gerek yok şimdi açıkçası. Şimdi blue buff.
Bir dakika. Kuleyi de veresim yok. Bir dalalım. Gel yavrum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Sen dal ya da ya. O dursun şimdi. Fırlaya fırlaya gidecek yine. <laughs> Zıplaya zıplaya hop hop gidiyor herif. Gıcık oluyorum öyle de olunca. Bekle yavrum bekle. Hadi bay bay. Bu fırlaya fırlaya gideceğim diye bizim lanseyi kesti de bizim lanse zaten başlı başına bir seçim hatası yani.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Kardeşim lanse ne alakaysa yani kavga ediyorsun, niye o zaman oyuna giriyorsun? Herkes var ya bir gıcıklık yapmaya yani aşırı derecede meyilli şu oyunda ya. Herif ADC alacağım diye tutturuyor. Alamayınca fidliyor. Herif şunu alacağım diye tutturuyor. Alamayınca fidliyor. Yaşadı o yaşadı da şöyle yaparım. Sonra kaçamadık be tüh. Ulan güzel daldık ettik de maalesef ki bizim de yaşamamız oraya kadarmış. Dahası yok. Neyse olsun, mühim değil. Mühim değil. Zırh ayakkabısı çıkma vakti geldi. Birazcık zırha ihtiyacımız olacak bu el. Çok fazla büyücülük bir mevzu yok. Change var çünkü. Change yani.
Beni görmedin.
Ondan da bir mevzu bize çıkmaz pek ya öyle.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ama benim blue buff çıkar çıkmaz blue buff'ıma gitmem lazım seri seri. Çünkü blue'yu çalabiliyorlar biliyorsunuz ultiyle. Gerçi yeni nesil change'ler pek o mevzuyu yapmıyor da. Bu arada red'e bilerekten geç vurdum. Blue'um da çıka dursun diye. Blue'suz red buff fazla üstümde boşuna bulunmasın.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ayaz çıkacağım. Kardeşlerim. Hemen şuradan Blue'yu alacağım. Niyeyse bu oyun bana bir hızlı olup bitiyor gibi her şey geliyor ya.
Hiç benlik değil.
Dur bakayım. O ölecek ya. Benim de gidip kendimi tehlikeye atmama, risk atmama hiç gerek yok. Rabi falan var çünkü.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hiç riske gerek yok hiç. Dur. Gelir misin buradan? Gelmiyor. Bu Martis de taktı lan üst tarafa. Herife bak. Kafayı sadece oraya odaklamış. Dur bakayım. Biraz zor bunun ölmesi de. Şimdi ölebilirsin ama. Hadi bakayım. Güzel. Güzel güzel. Kuleye dalınca herifin ölmesi kolaylaştı benim için. Alt taraf yine gitmiş ya Rabbim. Bu ADC neden bizim düşüp duruyor gerçekten anlamadım ama.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Birazcık sorunlu bir birey sanırım. Kişi üstü tut. Üstü vermeyin.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Üstü vermeyin, üstü vermeyin, üstü vermeyin. Şuradan hemen yengeç. Kasmaya da devam ediyorum bir yandan kardeşlerim. Bu arada her gün video atacağım muhtemelen artık. Hani atamasam da bir gün atamam yani, haberiniz olsun. Dönüşü yaptım. Şuradan blue buff'larını alalım.
Giymesen iyi olur.
Bizimki Layla'yı darlıyor ama görüyorum da. Change de geldi. Ya görüyorum da birazcık da kendi rotasyonumu çizmek istiyorum açıkçası.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Olmadı, kaçtı o. Kendi rotasyonumu da çizmek istiyorum açıkçası. Başkasına uymayı pek sevmiyorum ya ama ondan sonra işte
Senin yanında savaşacağım abi.
bizi hatalı zannediyorlar. Dur bakayım. O tarafa gelen olacak mı? Halen yok. Ben gideyim.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Gerçi zaten almışlar lan. İşaretmiş sadece. Oo. Bunlar çok vurur. Bunlar çok vurur. Çık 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 çık.
Fazla ileri gittim. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Hadi hazırlanın bana doğru şöyle bir. Yapın hazırlığınızı. Yoklar hala piyasada.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Piyasada yoklarsa benim de yapacağım bir şey yok. O tarafa doğru o kadar gidemem. Biraz daha uygun bir an beklerdim sizden ama başaramadınız maalesef benim için.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
O zaman ben hemen yengeci alayım. Ayazımızı çıktık. Ondan sonra Blue'muza doğru gideyim. Çünkü rakibin buff'ı üstümde ve o da bitmek üzere.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kendi buff'ımı bilerek sakladım ya buraya kadar.
Seni görmedim. Sadece bir kuşum ben.
Geliyorum da. Çok da bir işe yaramayacak gelmem, zaten bizimkiler kestiler. Bence dur. Dakika 12 olmalı ve biz de Lord'u almalıyız diye düşünüyorum ama.
Adım at, tutun ve süzül.
Şöyle alayım seni. Tamam, madem benim halatım sana yetişemeyecek kardeşim, o yüzden aşağı doğru halat atıyorsunuz ve havadayken ulti basıp komboluyorsunuz.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Güzel güzel.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Tamam. Dalma dalma dalma. Hayır hayır hayır. Bak sattırırsın bizi. Sattırırsın. Ya oğlum. Dur bakayım.
Adım at, tutun.
Abim biliyordum ya. Vallahi biliyordum ya. İşte ben kendime göre oynamayı seviyorum o yüzden. Sohbeti siz neden kapatıyorsunuz? Kapatıyorum zannediyorsunuz ki. Mesela orada dalmasam ölmezdim. Ve sohbet de açık olmuş olsaydı ormanı buna mı saldık? Biz niye bunu orman saldık? Ormanı bir daha kimseye salmam. Feni bilmiyorum niye alıyorsun?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Niye dalmıyorsun deyip duracak, tamam mı?
Gözün nerelerde senin?
Vallahi sohbeti o yüzden kapatıyorum. Dur bakayım.
Ben buradayım.
Şöyle alayım şunu, güzel, hemen çık.
Gözün nerelerde senin?
İşte o yüzden kardeşim kimseye ya uymayacaksınız ya da sohbeti kapatacaksınız, satmayacaksınız.
Ben buradayım.
Biz de işte satmış gibi olmayalım diye şey yaptık. Bu arada Lord'u alabiliriz bakın. İki ölüleri var. Neden dalmıyorsunuz? Ben bir red buff'ımı ya da şuraya iteyim, dur.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kule gidecek. Bizimkiler Lord'a dalsa aslında keseriz de.
Dikiş işi mi?
Hiç benlik değil.
Dikkat etmemiz lazım. Kaptırırsak bir de durumlar eşitleriz. Oyun bu sefer bayağı buzlar. Ama az önce de Şivan'da da iki ölüleri vardı yani ve var halen.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
ADC çok ters tarafta bizim ya. O yüzden hiç toplana basmıyorum. Alırız da bizim One Man'ın görmesi lazımdı bu mevzuyu.
Senin yanında savaşacağım abi.
One Man'a da güvenmek hata oldu tabi. One Man ölüp duruyor oyun başından beri biliyorsunuz. Niye böyle bir gaflete düştüm ben? Tüh.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Gelin hadi daha gel. Gel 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 gel. Bunu mecbur alacağız vallahi. O kadar öne geçtik. Bunu da almazsak artık saçmalık olur bizim için.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Güzel.
Takımın lordu katletti.
Dur.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Oraya dalamam vallahi ya ama şöyle bir deneyip çıkayım hadi. Yine bak var ya ulan ölseydim yine satmış olacaktım biliyorsunuz değil mi bu mevzuyu?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bu senaryoyu siz çok iyi biliyorsunuz. Bir gir çık yapayım dedim. Yani uzun süre kalmamın imkanı yok.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Eşyaları çok açıklamıyorum kardeşlerim. Genelde oyunu anlatıyorum ama yansıman çıkıyorum bu sefer de. Carry için ormancıları carry en azından zırhından yararlanırız.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Başkalarına da. O Lord'u tuttular artık. Yapacak bir şey yok. Lord'u peşlemedik. Neyse karşının ormanını dönmeye devam ediyoruz. Karşıyı kastırmamak için bufflar maflar hepsi üzerimizde olmalı.
Dikiş işi mi? Benlik değil.
Zaten öne bir kere geçtiyseniz bunu yapmanız lazım kardeşlerim.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
8-2 yeter bize şimdilik. Biraz daha kill tabi açılığındayım şu anda ama çok uygun ortamı da oluşturmuyor karşı takım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bizim seçimi de lanse bozduğu için sağ olsun. Dur. Şöyle yapacağım. Güzel. Çık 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 çık. Tamam hemen geleceğim. Hemen geleceğim.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bekleyin. Şu bizim ADC iyi olsaydı biraz, tamam mı?
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Lance de güzel bir savaşçı alsaydı şu anda bu oyun burada değildi. Bitti çoktan.
Sürpriz bir seni
Ah be, bende kalmadı. Öl. <laughs> Ulan var ya, hemen base'imi atayım.
Olsun ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Geliyorum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Blue'umu alıp hemen geleceğim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Yeni bir lord lazım bize. Yeni bir lord. O değil, o lord'u tutturmayaydık. Oyun uzamazdı da işte tutturduk maalesef. Yapacak bir şey yok. O da elde değil ki. Dalsak lord'un arkasından biz ölürdük.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bir de lord yani ne bileyim çok iş yapmıyor ya. Dakika böyle 25'te falan hard bir lord almak lazım ki. Ondan sonra o zaman bak bakayım lord'un tadına, dur.
Adım at, tutun ve süzül.
Bunu aha Fanny diyorum lan. Layla çık. Çık çık çık.
Gözün nerelerde senin?
Fanny nereden çıktı?
Ben buradayım.
Layla diyecektim. Neyse hemen base'ime atayım. Güzel oldu Layla'yı kestiğimiz. Layla bizim ADC'yi çok kesti ya oyun başı, o sıkıntı oldu birazcık. O yüzden de onun hıncını çıkartıyoruz sanırım. Bizim Lord almamız lazım yalnız tekrardan.
Sanırım fazla ileri gittim.
Takımın bunu bilincinde olarak hareket ederse çok güzel olur. Güzel. Çok da güzel zamanlama da geldik. Lord'a dalar mısınız lütfen? Bizim niye ADC hep Lord'un ters istikametinde gidiyor? Gerçekten bir açıklamanız var mı acaba bunun için? Yavrucuğum Lord'a gelsene.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Sürekli ADC'miz Lord'un sağ olsun ters istikametinde <laughs> hareket ediyor ya Rabbim.
Gözün nerelerde senin? İşte seni yakaladım.
Çık. Allah rızası için şu Lord'a gelin artık. Haydi ya. Lance öldü işte şimdi de. Neyse. Ay, ay, ben blue buff'ımı alacağım artık. Yapacak bir şey yok. De bunların hala Lord'a dalma imkanları var ve dalmıyorlar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
O imkan bitti. Hayırlı uğurlu olsun. O imkan tekrardan doğdu. Martist öldü çünkü. Martist misin? Artist misin?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Gözün
Neyse hayırlısı olsun. Hakkımızda ben de alayım.
Ben buradayım.
Çünkü ben şunu yapmasam gerçekten halen gelmeyecekler bak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
4 tane sağ adamlar var. Az önce kaç kere daha güzel fırsatlar. Kaç kere daha daha güzel fırsatlar yakaladık ama kıymet bilemediler. Arkadan dalacağım.
Adım at, tutun ve seni yakaladım.
Şöyle. Güzel. Daha ne yapacağım ki yani? Ben geleceğim, tekrar geleceğim. Bekle. Hayır hayır hayır. Aman o lordu falan verdirirsek vallahi var ya oyun bile gidebilir yani. Geliyorum. De işte hepsi ölüyor bizimkilerin. Şimdilik olan dışı bir mühim mesele yok ama şunu kesersem çok iyi olacak. Oğlum ne yapıyorsun sen? <laughs> Sen niye burada durdun? Gerçi var ya o herif kaçamayacağını anladı. Kaç kaç kaç.
Gözün nerelerde senin?
Herif kaçamayacağını anladı, tamam mı?
Ben buradayım.
O yüzden dikildi orada ya.
Nereye kaçacaksın ki?
Senin yanında savaşacağım kaldı.
O kadar açılmayacaksın o zaman kardeşim. O herif beyinsiz bir herif değil aslında.
Sakın fazla ileri gitme.
Bizim ADC'yi iki kere kesip gold almaya gelme işinden hatırlarsanız hani oyun başında.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Oradan mevzuyu anlayabilirsiniz. Neyse blue buff'ımı alayım geleceğim. Hemen geleceğim. Vallahi aktif şekilde deli gibi savaşıyorum ama halen oyunu bitirmeme tam olarak şey değil bu.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Olsun bakalım. Bizim de yüzümüz gülecektir herhalde.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi.
Kaybedersem de atacağım tabii ki de kardeşim. Çünkü güzel bir maç oldu bu. Sevdim bu maçı. Yani seversem kaybedersem de atarım. İlla kazanmam gerekmez.
Gözün nerede? İşte seni yakaladım.
Ah be. Neyse yapacak bir şey yok. Artık buraya kadar gelmişken halatla gideyim Beyze.
Düşman katledildi.
Geliyorum. Hatta Lord evet. Yani ben bu Lord'u çok istedim de.
Beni görmedin.
Bizimkiler geçti aldı.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Yapacak bir şey yok. Geç olsun güç olmasın. Bu Lord'la da bitirelim artık.
Takımın lordu katletti.
Ne yapıp ne edip gerçekten de. Yoksa işimiz bu sefer bir hayli zor olacak.
Bir kişilik mi? Hiç benlik değil.
Çünkü bizim takımda hatta enteresan kişiler olduğu için güzel. Güzel. Oo, ne vurdu lan bu kule bana?
Düşman katledildi. 2'de 2.
Takımda enteresan kişiler olduğu için iyi lan. Oyun uzarsa bir hayli sıkıntı. Hatta var ya ben gitmeden oyun bitti ha. İyi, benim için daha iyi oldu. Uğraşmamış oldum. Güzel. MVP ben olmuşumdur diye düşünüyorum ama tabi değişkenlik de göstermiş olabilir. Çok fazla bakmadım skorlara. Kardeşlerim videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolardan da haberdar olursunuz ve bana da her gün video atabilmem için motivasyon vermiş olursunuz. Şunu da raporlayalım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.